teorisindeki göre bir patern vardı, teknik bir patern. Onun dört bin altı yüz hedefi vardı. Şimdi oradan bir sekme gerçekleşiyor. Endeks tekrar beş bin üzerine atabilirse daha kalıcı bir yükselişten söz edilebilir. Ama şimdilik bunun bir e, geçici tepki olduğunu kabul edelim. dört bin yedi yüz üzerinde kalıcılık pozitif ama borsada uzun zaman sonra paramın bir bölü üçüyle bu bölgeden alım yaptım borsa için ayırdığım bölümünün ve biraz daha bunu takip edeceğim ama tepkilerde onu tekrar satarım. Tekrar alım için takip edeceğim. dört bin, dört bin üç yüz, dört yüz bölgesi olasılık dahilinde. Arkadaşlar merhaba, uzunca bir zamandır Borsa İstanbul'da risklerden söz ediyorum ve risklerin görmezden gelindiğini anlatıyordum ve bir düzeltme ihtiyacından söz ediyordum. En sonunda bu düzeltme gerçekleşti ve beş bin yedi yüzlerden dört bin altı yüze kadar geri çekildik. Dün de tweet attım, hafta sonu yayınımda da üstüne basa basa söylemiştim. dört bin yedi yüze kadar en az bir düzeltme olasılığıydı. dört bin altı yüze kadar gelmesinin de ana sebebi yükselişteki bir Wolfe pattern dediğimiz bir Elliott e, teorisindeki göre bir patern vardı, teknik bir patern. Onun dört bin altı yüz hedefi vardı. Şimdi oradan bir sekme gerçekleşiyor. Endeks tekrar beş bin üzerine atabilirse daha kalıcı bir yükselişten söz edilebilir. Ama şimdilik bunun bir e, geçici tepki olduğunu kabul edelim. dört bin yedi yüz üzerinde kalıcılık pozitif ama borsada uzun zaman sonra paramın bir bölü üçüyle bu bölgeden alım yaptım borsa için ayırdığım bölümünün ve biraz daha bunu takip edeceğim ama tepkilerde onu tekrar satarım. Tekrar alım için takip edeceğim. dört bin, dört bin üç yüz, dört yüz bölgesi olasılık dahilinde. Arkadaşlar merhaba, uzunca bir zamandır Borsa İstanbul'da risklerden söz ediyorum ve risklerin görmezden gelindiğini anlatıyordum ve bir düzeltme ihtiyacından söz ediyordum. En sonunda bu düzeltme gerçekleşti ve beş bin yedi yüzlerden dört bin altı yüze kadar geri çekildik. Dün de tweet attım, hafta sonu yayınımda da üstüne basa basa söylemiştim. dört bin yedi yüze kadar en az bir düzeltme olasılığıydı. dört bin altı yüze kadar gelmesinin de ana sebebi yükselişteki bir Wolfe pattern dediğimiz bir Elliott e, teorisindeki göre bir patern vardı, teknik bir patern. Onun dört bin altı yüz hedefi vardı. Şimdi oradan bir sekme gerçekleşiyor. Endeks tekrar beş bin üzerine atabilirse daha kalıcı bir yükselişten söz edilebilir. Ama şimdilik bunun bir e, geçici tepki olduğunu kabul edelim. dört bin yedi yüz üzerinde kalıcılık pozitif ama borsada uzun zaman sonra paramın bir bölü üçüyle bu bölgeden alım yaptım borsa için ayırdığım bölümünün ve biraz daha bunu takip edeceğim ama tepkilerde onu tekrar satarım. Tekrar alım için takip edeceğim. dört bin, dört bin üç yüz, dört yüz bölgesi olasılık dahilinde. Arkadaşlar merhaba, uzunca bir zamandır Borsa İstanbul'da risklerden söz ediyorum ve risklerin görmezden gelindiğini anlatıyordum ve bir düzeltme ihtiyacından söz ediyordum. En sonunda bu düzeltme gerçekleşti ve beş bin yedi yüzlerden dört bin altı yüze kadar geri çekildik. Dün de tweet attım, hafta sonu yayınımda da üstüne basa basa söylemiştim. dört bin yedi yüze kadar en az bir düzeltme olasılığıydı. dört bin altı yüze kadar gelmesinin de ana sebebi yükselişteki bir Wolfe pattern dediğimiz bir Elliott E, teorisindeki göre bir patern vardı, teknik bir patern. Onun dört bin altı yüz hedefi vardı. Şimdi oradan bir sekme gerçekleşiyor. Endeks tekrar beş bin üzerine atabilirse daha kalıcı bir yükselişten söz edebilir. Ama şimdilik bunun bir e, geçici tepki olduğunu kabul edelim. dört bin yedi yüz üzerinde kalıcılık pozitif ama borsada uzun zaman sonra paramın bir bölü üçüyle bu bölgeden alım yaptım, borsa için ayırdığım bölümünün ve biraz daha bunu takip edeceğim ama tepkilerde onu tekrar satarım. Tekrar alım için takip edeceğim. dört bin, dört bin üç yüz, dört yüz bölgesi olası.
Dedikodu sendedir, ara bozma.
Je suis trop loin pour toi. T'es la plus bonne, bonne, bonne de mes copines. À mes copines, à mes copines.
Hayatım, ekipten aldığımız feedbacklere
Je suis trop.
Dedikodu
Arkadaşlar merhaba, uzunca bir zamandır borsa
Je suis trop.
Dedikodu sendedir, ara bozma sendedir, ara.